Kayıp Hazineyi Arayan Kaan. Bir zamanlar, küçük bir köyde Kaan adında cesur bir çocuk yaşarmış. Kaan'ın kahverengi gözleri, şapkasız çıkmadığı bir kafa ve her zaman sırt çantasında taşıdığı bir feneri varmış. Kaan, dedesinin anlattığı macera hikayelerini çok severmiş. Bir gün dedesi, "Kaan, ormanda bir hazine haritası sakladım. Bulabilir misin?" demiş. Kaan, "Tabii, dede, hemen bulacağım," diyerek sırt çantasını almış. Kaan, ormana doğru yola çıkmış. Orman, büyük ağaçlar, kuş sesleri ve renkli çiçeklerle doluymuş. Kaan haritayı açmış, "İlk önce büyük meşe ağacına gitmeliyim," demiş. Yürürken bir sincap yoluna çıkmış. "Merhaba, sincap. Büyük meşe ağacını gördün mü?" diye sormuş. Sincap, "Cik cik, şu tarafta," diyerek ağaçları işaret etmiş. Kaan, "Teşekkür ederim," demiş ve koşarak meşe ağacına ulaşmış. Meşe ağacının altında bir ipucu bulmuş, sonra dereyi takip et. Kaan, dereyi bulmak için yürümüş. Dere, şırıl şırıl akıyormuş. Kaan, "Ne güzel bir ses," demiş. Ama dere kenarında bir kurbağa zıplamış, kvak kvak. Kaan, "Merhaba, kurbağa. Harita derenin sonunda bir mağara diyor. Mağarayı gördün mü?" Kurbağa, kvak. "Evet, şurada," demiş. Kaan, kurbağanın gösterdiği yöne gitmiş ve bir mağara bulmuş. Mağaranın girişi karanlıkmış. Kaan, sırt çantasından fenerini çıkarmış. "Fenerimle her şeyi görürüm," demiş. Mağarada yarasalar uçuşuyormuş. Vız vız. Kaan biraz korkmuş ama cesaretini toplamış. "Korkmuyorum. Hazineyi bulacağım." Mağaranın içinde bir taş bulmuş. Taşın üstünde bir ok işareti varmış. Kaan, oku takip etmiş ve bir sandık görmüş, "Hazineyi buldum." Sandığı açtığında içinde dedesinin eski bir oyuncak treni, birkaç renkli taş ve bir not varmış. Notta, "Aferin, Kaan. Cesaretin ve aklınla hazineyi buldun. Sen bir maceracısın," yazıyormuş. Kaan, "Yaşasın. Dedem çok mutlu olacak," demiş. Sandığı sırt çantasına koymuş ve eve dönmüş. Dedesi, "Kaan, harika bir iş çıkardın," demiş. Kaan o gece yatağında fenerini eline almış ve düşünmüş, macera çok eğlenceliymiş.